Mor kuzu M. Kuzu kuzu M. Kuzu kuzu M. Yoncalığa sen gitme. Gidersen de gelemen. Gökte yıldız çıkmadan. Kuzu kuzu M. Selam arkadaşlar. Tekerleme dilime dolandı. Dünden beri söylüyorum. Bu hafta tekerlemedeki gibi meyleyerek dolaşan, yonca dolu tarlada gezinen bir kuzu çizmeye ne dersiniz? Kuzuların nasıl yürüdüğüne dikkat ettiniz mi? Hoplayarak yürüyorlar. Annelerine yetişmek için seksek oynar gibi hareket ediyorlar. Bu tatlı yürüyüşleri izlemek gerçekten çok eğlenceli. Biz de annesinin peşinde takılacak sevimli mi sevimli, kıvırcık mı kıvırcık bir kuzu çizeceğiz. Başladık bile. Küçük bir yuvarlak ekliyoruz. Bu kuzumuzun başı olacak. Ardından bir oval çizerek devam ediyoruz. Bu oval kuzumuzun gövdesi olacak. Dikkatlice gövdenin kıvırcık hatlarını tamamlıyoruz. Peki bacaklarını nasıl çizeceğiz? Bakın önce dört kısa ve kalın çizgi çiziyoruz. Bunlar kuzumuzun bacakları olacak. Bacaklarının altına küçük oval patiler ekleyerek sevimli kuzumuzun ayaklarını tamamlıyoruz. Bacakları çizdiğimizde kuzumuzun hareket etmeye hazır olduğunu hayal edebiliriz. Şimdi kulaklarını çizelim. Kuzuların kulakları ne tavşanınki kadar büyük ne de bir fareninki kadar sivridir. Tam da olması gerektiği büyüklükte yumuşacık kulaklar çiziyoruz. Başın iki yanına hafifçe aşağı sarkan oval kulaklar ekliyoruz. Gözleri için iki küçük daire çiziyoruz ve içlerine daha küçük daireler ekleyerek göz bebeklerini yapıyoruz. Gözlerini parlak ve canlı göstermek için küçük beyaz noktalar ekleyebilirsiniz. Kuzumuzun yüzüne minik bir gülümsemeyi eklemeyi unutmayın. Çizimleri tamamladık. Hadi şimdi boyayalım. Kuzumuzun tüylerini beyaza boyayalım. Patilerini ve kulaklarını pembe yapabiliriz.
Pembe rengim olmadığı için iki rengi karıştırarak pembe renk elde etmem gerekiyor. Böylelikle kuzumuzun yüzünü ve patilerini pembe renkte boyamış olabileceğim. Hangi iki rengi karıştırarak pembe rengi elde ettiğime lütfen dikkatlice bakar mısın? Patileri boyamaya geçiyorum. Çizgileri taşırmamaya dikkat etmeliyim. Elimi sabit tutmaya dikkat etmeliyim. Evet. Şimdi sıra yumuşak kulaklarda. Boyarken kuzumuzun yanına küçük detaylar ekleyebilirsiniz. Mesela bir yonca tarlası çizebilirsiniz. Yoncaların yeşil yaprakları ve çiçekleriyle kuzumuzun etrafını renklendirebiliriz. Ayrıca kuzunun yanına bir güneş veya bulutlar ekleyerek resmi daha da canlandırabilirsiniz. Hadi o zaman kuzu kuzu me, kuzu kuzu me. Arkadaşlar görüşürüz yine. Rengarenk parmaklar olmayı, bol bol resim yapmayı sakın unutmayın. Hepinizin harika çizimler yapmasını bekliyorum. Hoşça kalın. İşte kuzumuz koşsun kırlarda.